Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hangi ünlümüzün kucağına daha çok bebek yakıştı? Evet arkadaşlar, sizlerden yorum alacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım Kerem Bürsin'in mi yoksa Hande Erçel'in mi kucağına daha çok bebeği yakıştırıyorsunuz? Kerem Bürsin'e babalık yakıştı mı? Veya Hande Erçel'e daha çok mu annelik yakıştı? Bunları sizden öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Yorumları da yazıp bana gönderirseniz, bildirirseniz çok sevinirim. Ve daha çok Kerem Bürsin'e yakıştı diyenler, babalık daha çok yakıştı diyenler mavi kalp atabilir yorumlarda. Daha çok Hande Erçel'e annelik yakıştı diyenlerse kırmızı kalp atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bakalım daha çok hangi ünlümüz kazanacak? Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım hangi ünlümüze daha çok babalık anneliği yakıştırdınız. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.